Bugüne kadar geliştirilen tekniklerde karından ve doğum kanalına yapılan ameliyatlar tarif edilmiş. Bunların belli avantajları, dezavantajları var. Doğum kanalına yapılan avantajları, yapılan ameliyatların temel avantajı hastaların hem ağrısının daha az olması hem de nekaat sürelerinin çok kısa olması. Daha önceki tekniklerde, yani ister karından olsun, isterse doğum kanalından olsun, karın içerisindeki boşluğa girilme ihtiyacı mevcuttu bu tekniklerde. Karın içerisinde girildiği zaman ise hastalarda hem e, ameliyat sonrasında ağrısı daha fazla olmakta hem de ameliyattan sonra karın içerisinde yapışıklık olma ihtimali artmaktaydı. İşte bizim yeni kliniğimizde geliştirdiğimiz tekniğin temel avantajı karın içerisindeki boşluğa girme ihtiyacının olmaması. Böylece hem teknik olarak daha kolay bir ameliyat, hem süre olarak daha kısa süren bir ameliyat, hem de ameliyattan sonra karın içine boşluğa girmediğimiz için yapışıklık ihtimalinin daha az olduğu bir ameliyat, bizim tarif ettiğimiz ameliyat. E, bu geliştirdiğimiz cerrahi tekniği e, alanında, cerrahi alanında prestijli olan ve yine önemli endekslerce taranan e, bir dergide yayınlatmış bulunmaktayız. E, böylece dünya çapındaki bu konuyla ilgilenen cerrahlar ve yine bu konuyla ilgilenen araştırmacıların bilgisine sunmuş bulunmaktayız.